Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 3. sınıf Fen Bilimleri dersi elektriğin güvenli kullanımı konusunu işleyeceğiz. Konuma başlamadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın diyor ve hemen başlıyorum. Hayatımızda önemli bir yeri olan elektriği kullanırken dikkatli olmalıyız. Aksi takdirde çeşitli tehlikelerle karşılaşabiliriz. Çünkü insan vücudu demir, su gibi maddeler elektriği iletirler. İnsan vücudundan, demirden, sudan elektrik geçer. Evde, okulda, sokakta, elektriğin kullanıldığı her yerde gerekli güvenlik önlemleri almalıyız. Bu önlemleri almadığımızda elektrik çarpması tehlikesi ile karşı karşıya kalabiliriz. Elektrik çarpması vücudun elektriğin etkisi altında kalmasıdır. Elektrik çarpmasına uğrayan kişinin vücudunda ciddi yanıklar oluşabilir. Hatta elektrik çarpması kişinin hayatını kaybetmesine neden olabilir. Peki hangi durumlarda elektrik tehlikeli olabilir? Şimdi onlara bakalım. Bozuk elektrikli cihazların kullanılması elektrik çarpmasına neden olabilir. Elektrikli cihazların dikkatsizce ve hatalı kullanılması da elektrik çarpmasına neden olabilir. Açık elektrik kabloları da yine elektrik çarpmasına sebep olabilir. Prizlere metal cisimler sokmak da elektrik çarpmasına sebep olur. Biraz önce söylediğimiz gibi metal elektriği geçirir. Elektrik iletim hatlarının suyla temas etmesi de yine elektrik çarpmasına sebep olabilir. Çünkü su da elektriği geçirir. Şunu unutmayalım. Yanımızda elektriğe çarpılan birisi varsa ona kesinlikle dokunulmamalıdır. İlk önce elektrik sigortası kapatılmalıdır. Sonra bir büyüğümüzden yardım istenilmelidir. Elimize plastik, kumaş ya da tahtadan bir cisim alıp bu cismi elektrik çarpan kişiye dokundurmalıyız. Bu hareket elektrik tarafından çarpılan kişiyi elektrikten kurtarır, hayatı kurtarır. Çünkü saydığım bu cisimler elektriği geçirmez. Şimdi elektriği nasıl güvenli kullanabiliriz? Madde madde öğrenelim. Elektriği nasıl güvenli kullanabiliriz? Hemen bire bakalım. İlk kez kullanılacak elektrikli bir aracın kullanım kılavuzu okunmalı ve nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi olmalıyız. Eğer aldığımız elektrikli bir aracı hatalı kullanırsak o araç bozulabilir, Elektrik kaynaklı yangınlara sebep olabilir veya elektrik çarpmasına sebep olabilir. O yüzden ilk kez kullanacağımız elektrikli bir aracın kullanım kılavuzunu muhakkak okumalıyız, ona göre kullanmalıyız. Şimdi 2'ye bakalım. Yerli üretim elektrikli araçları satın alırken TSE damgası olup olmadığına dikkat etmeliyiz. TSE, Türk Standartları Enstitüsü demekti. TSE damgası bu sembolü taşıyan araçların standartlara uygun olduğunu gösterir. Yani güvenilir olduğunu gösterir. Devam edelim, 3'e bakalım. Kopmuş elektrik tellerine kesinlikle yaklaşmamalıyız. Kopmuş elektrik telleri gördüğümüzde hemen oradan uzaklaşmalıyız. Durumu büyüklerimize söylemeliyiz. Devam edelim, 4'e bakalım. Elektrikli bir aracı prize takarken aracın açma kapama düğmesinin kapalı durumda olduğundan emin olmalıyız. Aracın çalıştırılıp kapatılmasını bu düğmeden kontrol etmeliyiz. Devam edelim, 5'e bakalım. Ellerimiz ıslakken elektrikli araç gereçleri açıp kapatmamalıyız. Araç çalışır durumdayken ona dokunmamalıyız. Devam edelim. Elektrikli araç gereçleri ıslak ortamlarda kullanmamalıyız. Saçımızı banyoda kurutma makinesiyle kurutuyorsak zeminin ıslak olmadığından emin olmalıyız. Şimdi 7'ye bakalım. Elektrikli araç gereçleri kullanmıyorsak fişini prizden çıkarmalıyız. Prizde unutulan elektronik araç gereçler yangına neden olabilir. Fişi prizden çıkarırken bir elimizle prizi tutmalı, diğer elimizle fişi çekmeliyiz. Bu şekilde daha güvenli olacaktır. Şimdi devam edelim, 8'e bakalım. Özellikle küçük çocukların olduğu evlerde kapaklı prizler kullanılmalıdır. Çünkü küçük çocuklar bilmeden prize herhangi bir cisim sokabilirler ve elektrik çarpmasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Prizlere herhangi bir cisim sokmayalım. Devam edelim, 9'a bakalım. Yıpranmış kablo, fiş, prizleri kullanmamalıyız. Çünkü yıpranmış kablo, fiş ve prizler elektrik çarpmasına ve yangına yol açabilirler. 10.'ya bakalım. Elektrikli aletleri kablosundan tutup çekmemeliyiz. Çünkü kablosundan çekilen aletin elektrik sistemi bozulabilir veya bağlantısı kopabilir. 11'e bakalım. Elektrik iletim hatlarının yakınında oyun oynamamalı, uçurtma uçurmamalıyız. Çünkü uçurtmamız elektrik tellerine takılabilir. Bunun sonucunda elektrik çarpmasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Devam edelim, 12'ye bakalım. Kullandığımız elektrikli araç gereçler bozulduğunda uzman kişilere yaptırmalıyız.
Uzman kişilerden yardım almalıyız. 13'e bakalım. Çoklu prize başka bir çoklu priz takmamalıyız. Çünkü aynı zamanda fazla sayıda takılan fişler yangın çıkmasına neden olabilirler. Devam edelim, 14'ü okuyalım. Elektrikli aletleri prize takarken fişin tam oturmasını sağlayınız. Bu maddede güvenlik için önemli bir maddedir. Devam edelim, 15'e bakalım. Ekmek kızartma makinesinin içinde sıkışan ekmek dilimlerini çatal, bıçak gibi nesnelerle çıkarmaya çalışmamalıyız. Bu davranış bu aracın bozulmasına ya da elektrik çarpmasına neden olabilir. Çünkü bıçak, çatal elektriği geçirir. Devam edelim, 16'ya bakalım. Elektrikli araç gereçlerin kablolarını dağınık ve ortalıkta bırakmamalıyız. Çünkü yürürken ayağımız kablolara takılabilir ya da evcil hayvanlarımız varsa kabloları ısırabilir. Devam edelim, 17'ye bakalım. Elektrik kablolarının ezilmemesi için kabloların halı ya da herhangi bir eşyanın altından geçmemesine dikkat etmeliyiz. Ezilen, yıpranmış açık kablolar elektrik çarpması ve yangınlara sebep olabilirler. Şimdi de 18'e bakalım. Yağmurlu havalarda elektrik direklerine ve elektrik iletim hatlarına yaklaşmamalıyız. Islak ortamlar elektriğin iletimini kolaylaştırırlar. Çünkü su elektriği iletir. Fırtınalı ve yağmurlu havalarda kopan elektrik telleri su birikintisine düşebilir. Tele dokunulmasa bile su birikintisine temas ederek elektrik çarpmasına neden olabilir. Bir başka madde, evde topraklı priz kullanmalıyız. Elektrik kablolarının üstü plastik kılıfla kaplıdır. Bu kılıflar yıpranırsa elektrik telleri açığa çıkar ve elektrik çarpmasına neden olabilir. O yüzden kabloların yıpranmamasına dikkat etmeliyiz. Sizlerle birlikte 19 maddede elektriği nasıl güvenli kullanabileceğimizi öğrendik. Şimdi sorular çözelim ve öğrendiklerimizi pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Hemen başlayalım. Kablosu kopmuş, yıpranmış elektrikli araç gereçleri kullanmamızda sakınca yoktur. Yanlış. Kablosu kopmuş, yıpranmış elektrikli araç gereçleri kullanmamalıyız. Çünkü elektrik çarpması ve yangına neden olabilir. İkinci cümleyi okuyalım. Prizlere herhangi bir cisim sokmamalıyız. Doğru. Elektrik prizlerine elektrik fişi dışında herhangi bir şey sokmak elektrik çarpmasına veya yangına neden olabilir. Devam edelim.
Elektrik direkleri yakınında oynamamalıyız. Doğru. Devam edelim. Direklerden sarkan tellere salıncak kurabiliriz. Yanlış. Direklerden sarkan tellerde elektrik vardır. Kesinlikle yaklaşmamalı, bir büyüğümüze haber vermeliyiz. Devam edelim. Yağmur yağdığında elektrik direkleri yakınında oluşan su birikintilerinde oyun oynayabiliriz. Yanlış. Yağmur yağdığında elektrik direklerinde bulunan tellerden biri koparsa telde bulunan elektrik su birikintisine geçer ve su birikintisine dokunan kişiyi elektrik çarpar. Devam edelim. Elektrikli araçları çalışır durumdayken hareket ettirebiliriz. Yanlış. Çalışır durumda olan elektrikli araç gereçlere dokunmamalıyız. Devam edelim. Elektrikli araç gereçleri kullandıktan sonra prizde bırakabiliriz. Yanlış. Elektrikli araç gereçleri kullanmadığımız zaman fişini prizden çıkarmalıyız. Çünkü prizde unutulan elektrikli araç gereçler yangına neden olabilirler. Devam edelim. Bozuk priz ve elektrikli araç gereçleri kullanmamalı, uzman kişilere tamir ettirmeliyiz. Doğru. Çünkü bozuk priz ve elektrikli araç gereçler de elektrik çarpmalarına ve yangına neden olabilirler. Devam edelim. Elektrikli araçları ilk kez kullanırken kullanma kılavuzuna bakmalıyız. Doğru. Çünkü elektrikli araç gereçlerin hatalı kullanılması bozulmasına, elektrik kaynaklı yangınlara, hatta elektrik çarpmasına neden olabilir. Devam edelim. Islak zeminlerde ya da ıslak ellerle elektrikli aletleri kullanmamalıyız. Doğru. Çünkü su elektriği iletir. Devam edelim. Elektrikli araçları kablolarından tutup çekmemeliyiz. Doğru. Çünkü kablosundan çekilen aletin elektrik sistemi bozulabilir, bağlantısı kopabilir. Devam edelim. Çoklu prizlere aynı anda fazla sayıda fiş takmakta sakınca yoktur. Yanlış. Çünkü aynı anda fazla sayıda takılan fişler yangın çıkmasına neden olabilirler. Devam edelim. Elektrik çarpan kişiye sarılıp kurtarmalıyız. Yanlış. Elektrik çarpan kişiye kesinlikle dokunmamalıyız. İlk önce elektrik sigortasını kapatmalıyız. Büyüklerimizden yardım istemeliyiz. Elimize plastik, kumaş veya tahtadan bir cisim alıp elektrik çarpan kişiye dokundurmalıyız. Bu hareket elektrik tarafından çarpılan kişiyi elektrikten kurtarabilir. Bu sorumuzla birlikte konumuzu da bitirmiş, pekiştirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.